Selam arkadaşlar, merhaba. iki bin model bir Marea araç aldım. bir altı S X. Bunun, e, gördüğünüz gibi bazı yerlerinde küçük küçük küflenmeler var. Şu hemen pencerenin üst tarafında, yağmur oluğunun olduğu yerlerde böyle noktasal küflenmeler var. Bunların, e, kendimiz, yani bir ustaya gitmeden nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili bakın burada da var bir tane. Bir de burada var. Arka bagaj kapağının hemen altında benim arabada arabanın, e, boya kodu var. O koda, kodla ben gittim boyacıdan, e, sprey boya aldım. Yani yirmi yirmi beş liraya falan bastırdım. E, biraz da zımpara aldım küçük. Bakın burada şeyde tamponda da, e, boya kabarmaları falan var. Burada da var. Kenarda çizik olmuş. E, bir de küçük bir pasta aldım, yani pasta cila aldım. Burada da var, sürtme olmuş. Şu küflü olan yerleri size tek tek gösteriyorum. Buralarda var. Şimdi bunları nasıl yapacağız? E, kendimiz böyle evin önünde yapabilir miyiz? Bununla ilgili ben kendim bir uğraşı içine girdim. Şurada da olması lazım. Evet, onu da gördük. Bazı yerleri, birçok yer arkadaşlar pasta cilayla geçeceğini düşünüyorum. Ufak ufak olan şeyler. Bazılarını da küçük zımparayla halledeceğim. Bu gördüğünüz, e, bir matkap. Matkabın şu uçlarında arkadaşlar zımpara taşları var. Bu, e, dükkanlarda falan satılıyor yani bu malzeme nalbur olan yerlerde. Bunlar boy boy, şekil şekil, üçgeni, dörtgeni, yuvarlağı falan var. Böyle küflü olan yerlere öncelikle bu şekilde elimin ulaşmadığı, çok derin olduğunu düşündüğüm yerleri makineye çalıştırarak küflerini hemen hemen hepsini bu şekilde tek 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 arkadaşlar kazıdım ve altındaki parlak yeri buluncaya kadar makineyle devam ettim. Daha sonra bu küflü olan yerlerin yan taraflarını, sağını solunu, e, şey yaptım, yani maskeleme diyorlar boyacılar genellikle buna. E, bantla, kağıtla falan ben kapattım arkadaşlar. Ondan sonra elimdeki sprey boyayla böyle yukarıdan gelecek şekilde onları hepsini boyadım. Bakın bu da farklı bir, e, şey ucu. E, taş ucu, zımpara ucu. Yani oraya yanaşacak şekilde böyle zımpara uçları var. Değişik, bunlar set halinde üç dört tane ve tek tek de satın alabiliyorsunuz. Bunlarla bu küçük rutuşları yapabiliyorsunuz. Ben bunların hepsinin rutuşlarını bu şekilde kullanarak arkadaşlar hepsini tamamını rutuşladım. Gördüğünüz gibi bakın şurada da var yanaşacak şekilde. Yani alttaki metal kısım, parlak kısım görününceye kadar hepsini boy-, şey yaptım, boyadım. Boyadım diyorum, düzeltiyorum. Hepsini, e, zımparaladım. Çünkü normal şey yanaşmıyor buraya. Yani tam böyle keş-, köşelerde, kenarlarda kaldığı için yanaşmıyor her türlü zımpara. Ama bu küçük zımparalar bunlara yanaşıyor, taşlamalar. Bunların daha minikleri dişçilerde var biliyorsunuz. Böyle dişlerin içini zımparalamak için bu aletlerin daha miniklerini kullanıyorlar, hijyen olanlarını. Biz de kendi matkabımızın ucuna takarak, bunun özel matkaplar da var tabii. Bu şekilde gördüğünüz gibi kazı makineyle aldım hepsini. Sonra bak maskelenmiş halini görüyorsunuz şu anda. Ve boyanmış şeklini görüyorsunuz. Boyama bittikten sonra küçük bir renk farklılığı oluyor arkadaşlar. Ton farkı oluyor. Bunu birkaç gün bekledikten sonra, oturduktan sonra şeyle, e, pasta cilayla üzerinden geçince arkadaşlar düzeliyor. Ta ki ben tam düzelmiş haliyle ben size bunları göstereyim diye düşünürken küçük bir trafik kazası geçirdim. Kırmızı ışıkta dururken arkadan geldi araç, vurdu ve arka tamponda ve panelde eğilme oldu. Ben arka tamponu söktüm. Bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. Ondan sonra bunu düzeltip tekrar inşaat teliyle bağladım arkadaşlar. Şu anda e, sigortacıların e, tamiri için randevu aldık. Onların yaptırmalarını bekliyoruz. E, tamir süreci bittiğinde ayrıca videoyu paylaşacağım. Boya işlemleri de böyle sonuçlandı. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.